bin dört yüz yılın İslam tarihine bakıyorum. Müslüman geçinenlerin şahsiyetleri bu müşrik Ebu Süfyan'ın şahsiyeti kadar güçlü ve saygın değildir. Sen her türlü yola başvuracaksın, her türlü numaraya başvuracaksın, her türlü şeye yalan üzerine yalan yazacaksın, yalan üzerine iftira üzerine iftira atacaksın. Bunu genel söylüyorum, herkes için, yani sokaktaki Müslüman için de söylüyorum. Ve Müslümanlar tarih boyunca öyle hatalar yapmışlardır ki ya Allah Resulü Hazreti Peygamber daha vefat edeli yirmi küsür sene geçmiş, bütün hatıraları canlı ve onun arkasında namaz kılanların hepsi hayattalar. Cemel'de karşı karşıya geldiler, ondan sonra birbirlerini kılıçla doğradılar. beş bin kişi orada hayatını kaybetti. Sıffin'de geldiler karşı karşıya. Nedir derdiniz? İslam tarihçileri yazar. Efendim işte Hazreti Osman'ın katilini bulmak üzere bir içtihat farkı olmuştu. İşte bir araya gelip de bunu tam konuşacaklardı. Bir tane Yahudi buldular günah keçisi, Abdullah bin Seb'a.
Abdullah bin Sebe ne olur not alın hocam.
Tam böyle havaya gireceğimiz sırada reklam geldi.
Evet. Ben de aynı kanaatteyim ama reklam. Sakın bir yere ayrılmayın. Sıra dışı tarih devam ediyor.
Hazreti Peygamber'in daha vefatının üzerinden yirmi küsur sene geçmiş. Daha hatıraları canlı. Medine sokağındaki her ağaç, her çiçek peygamberin hatırasıyla kendisini buluyor. Sahabe hayatta siyasi nedenlerden dolayı birbirlerine girdiler. Ee, Cemel'de beş bin kişi karşılıklı birbirini katletti. Sıffin'de altmış yetmiş bin kişi birbirlerini katlettiler. Kur'an sayfalarını mızrakların başına taktılar. Ayetler okudular, hadisler okudular, bilmem ne ettiler. Ondan sonra İslam alimleri bin dört yüz senedir bunu yazıyorlar. Efendim Hazreti Osman'ın katilini bulma hususunda, Kur'an'daki kısas ayetini yorumlama hususunda bir içtihat farkı olmuştu. E işte geldiler Cemel'de konuşacaklardı, tam bunu edeceklerdi. Abdullah İbni Seba diye bir Yahudi aralarını bozdu, fitneyi soktu, birbirine düşürdü. Sıffin'de yine anlaşacaklardı. Bana bakın. İnsanların beyniyle alay etmeyin. Siz bir içtihat şeyi görüşüp konuşacaksınız da otuzar bin kişilik elinde silah olan insanlarla niye oturup konuşuyorsunuz, bir araya geliyorsunuz? Sıffin'de yüz bin kişilik ordularla geldiler, karşı karşıya oturup konuşacaklarmış.
Ha, bugün olanlardan yarın bakalım gene Müslümanlar bir Abdullah bin Seb'a bulacaklar mı bilmem nedir. Hayır kardeşim, siz yapıyorsunuz. O gün Sıffin'de kim vardıysa onlar yapıyorlardı. Cemel'de kim vardıysa onlar yapıyorlardı. Bugün de kim varsa onlar yapıyorlardı. Hiç kimse kendi kendisini kazanı şey etmesin.